Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz.
Herkese selam, ben Kübra. Daha önce bu oyun gibisini görmediğinizden eminim. Bu oyun ne X oyunlarına benziyor ne de Angela, SimSimi gibi oyunlara benziyor. Kinitopet adlı bu oyunu indirdiğiniz anda tüm bilgileriniz ele geçiriliyor. Kameranıza, mikrofonunuza, hatta ev adresinize kadar. Önlem almama rağmen benim bile yüzümü gösterdi. Bu videoda da görmüş olacaksınız. Özellikle son zamanlarda benden Kinito'ya çekmemi istemiştiniz. Ve ben de sizi kırmadım. Bu tarz korku oyunlarını seviyorsanız daha önce hiç kimsenin oynamadığı Kinito'dan daha beter virüslü bir oyun biliyorum. Hedefimiz iki haftada yirmi bin like. Gelirse eğer babası tarafından oyuna hapsedilen Thomas'ın oyununu da oynayacağım. Ayrıca çok istek gelirse Kinito'nun da devamını çekebiliriz. Her neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, siz de hazırsanız başlayalım. Bu arada arka plan hangi çizgi filme ait onu da yorumlara yazın. Çok sevdiğim bir çizgi film. Evet, o zaman Kinito'ya başlayalım. Tıklıyorum. Tuş çıktı. Tıklayalım. Eski model televizyonlardan. Tüplü televizyonları hatırlıyorum. Şimdi çizgi filmler falan izlerdik. Baya güzel zamanlardı. Gerçek şifremi mi yazayım yoksa? Yazdım. Aa, arkadaşlar gerçek şifremi yazdım ve açtı. Wow, şifremi nereden biliyor acaba?
That's suspicious.
Aa, çok hoş. Çok piksel piksel, çok hoşuma gitti. Evet. Bu Paint eski. Aa, eskilerdeki gibi. Çok güzel. Tekrar açalım. Bu Paint'ten küçükken çok fazla resim yapardım. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunun nesi komik sersem?
Bunu da hatırlatalım. Ne var? Aa, baya eski bir oyun bu arada. Bunu hatırlıyorum.
Unutmuşum tabii. Bayağı oldu çünkü. Da başka neler var bakalım. Burada resimler var. Tabii benim resimlerimi buraya sansürleyeceğim. Aa, internet var. İnterneti açalım. Ne eski model. Çok hoş bence. Çok nostaljik. İnternete hoş geldin. Hoş bulduk. Evet, arama yapalım. Ne aratalım? Ee, bilgi camiası yazacağım. <laughs> Şu an aklıma geldi. Bir dakika. Tamam. Aratalım. Ne çıkacak merak ettim. Ne çıktı? Wow, bu ne? Bilginin derin tarihçesi. Nasıl yaptınız ya? Tişörtün üstünde bilgi falan yazıyor. Baya garip.
Bunun nesi komik ser?
Hata mı? Ne hatası? Ne oluyor? Hayır. Hayır, ne oluyor? Bu ne? Arkadaşlar bilgisayar gitti. Kesin gitti. Asla böyle bir arkadaş istemezsin. Derken Kinito. Evet, başlıyoruz. Kinito'nun indirme sitesi bu arkadaşlar. Kinito ile tanışın. Kinito çok arkadaş canlısı. Haydi arkadaş olalım. Sana adapte oluyorum. Oyunlar oynuyoruz. Şakalar anlatıyorum. Arkadaşlar böyle bir yeşil indirme butonu görürseniz sakın tıklamayın çünkü kesinlikle bir virüs indiriyor. Ama biz tıklayacağız çünkü neden olmasın.
Bunun nesi komik?
Cips dünyasındaki yeniliğe bak. Altın Başak Tahıl Cipsi.
Bunun nesi komik sersem?
Evet, indirdik. Aa, taşıyabiliyoruz. Çok hoş. Ne oldu? Ay, yumurta. Yumurtadan mı çıkacak? Aa, bu arada arkadaşlar sizce örümceğe benzemiyor mu? Bence bir aksolottan çok örümceğe benziyor.
Oh, hello there. Thank you for waking me up.
<laughs> Beni uyandırdığın için teşekkürler. Rica ederim.
I'm Kinito Pet.
Ben Kinito Pet.
However, you can just call me Kinito.
Bana Kinito diyebilirsin peki.
And together we are going to become the best of friends.
Ve beraber en iyi arkadaşlar olacağız.
So since you now know my name, what is your name?
Peki. Umarım oluruz. Bir ismimizi soruyor. Okey.
To tell me information, simply type your input in the box and press OK.
Gerçek ismimi yazacağım arkadaşlar. Tamam, yazdım.
That's strange. I have never heard of that name before.
Aa, arkadaşlar.
Are you sure that this is your real name?
Bunun senin gerçek ismin olduğundan emin misin? Bu sorgulaması bana Meryem hatırlattı. Hatırlarsanız Meryem de öyle bir soru sormuştu. Evet arkadaşlar, gerçekten ürkünç bir soruydu bu. Bilgi camiası gerçek ismin mi yoksa onu değiştirecek misin? Ve evet diyeceğim. Gerçek ismim.
Oh, in that case, nice to meet you.
Aa, bu durumda evet, şimdi ne yapacağız?
I just cannot wait to get to know you.
Seninle tanımak için sabırsızlanıyorum.
So, how about I start with some questions?
Haydi birkaç soruyla başlayalım. Başlayalım hemen.
What is your favorite color?
Hmm, en sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk arkadaşlar, bence bunları bazılarınız biliyordur. İngilizce mi yazsam? Bu arada sizin en sevdiğiniz renk ne arkadaşlar, yorumlara yazın. Benim en sevdiğim renk pembe tabii ki.
Hey, that's the color of me.
Aa, bu benim rengim.
I can't.
Bir özel gücün olsaydı ne olsun isterdin? Bir özel gücüm olsaydı sanırım görünmez olmak isterdim. Evet, görünmez olup arkadaşlar giremeyeceğim yerlere girerdim ve merak ettiğim yerlere bakardım. Bu biraz bence mantıklı.
Beyin bedava.
Siz ne olsun isterdiniz?
Wow, that sure does sound super. If I could have any superpower, I would want to be able to read minds about you and become the perfect friend.
Ben akıl okumak istemezdim açıkçası.
Here I present to you
İşte sana hediyem.
the Kinito Cruise Web World.
Kinito'nun web dünyası.
Click the start button to continue.
Aa, arkadaşları bu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşları bu arkadaşlar. Ee, denizde yaşayan üç arkadaşım. Kinito, Sam ve Jade. Bu herhalde deniz anası. Tamam, başlayalım. Ne yapacağız?
Whenever you are done reading the character descriptions, just press to the web world. An amazing place where you can play games, learn, and most importantly meet all of my pals.
Arkadaşlar burası Şirinlerin evine benzemiyor mu sizce de? Bence çok benziyor.
However, in recent times the web world has fallen into
Evler mantardan çünkü ben aşırı benzettim. Aa, ne oldu? Aa, biz pembeyiz bu arada.
there, much better. I even made it your favorite color.
Senin en sevdiğin rengi yaptım. Ya teşekkür ederim. Çok iyi kalplisin.
Now to start, my pal Sam has had a rough time trying to fix up his house.
Ben şimdiden Kinito'yu sevdim arkadaşlar. Bence o kadar da kötü biri değil.
You are going to try help him.
Onlara yardım etmeye deneyecekmişiz arkadaşlarına.
To visit Sam, click on the uh,
Garip. Başlayalım.
Ready Repair.
Ready Repair.
Sam. Well, hello there.
Aa, Sam.
This is my pal Sam. Say hi, Sam.
Bence bu daha şirin Kinito'dan.
Hi there.
Selam.
What seems to be the issue today?
Well, you see, my house has not been kept in the best shape.
Evet, gördüğünüz gibi benim evim istediğim gibi değil.
Well, that's a shame.
Ne kadar üzücü.
To start, could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub?
Tabii ki yardım ederiz, değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız merak ettim. Bu ne?
Well, you heard him.
Evini mi temizleyeceğiz?
While you get on with that.
Tamam. Temizleyelim. Tamam, yaptım. Bunu da. Aa, o neydi? Arkadaşlar bir şey çıktı. Ne kadar kirletmişsin. Kirden görünmüyor be. Kiri anlayamadım arkadaşlar. O kadar kirli ki. Ne yapmışsın bu kadar zaman boyunca? Aa, bitmedi ama.
Wow! Amazing! It looks as good as new.
Yeni gibi görünüyor ama daha bitmedi.
Whenever you're ready, you can just press next.
Arkadaşlar ben tamamen temizlemeden başlayamam. Hani hoca ders anlatırken tahtayı sildiğinde küçük bir parça silmez ya. Gıcık olursunuz. Aynı öyle. Tamam, devam edelim. Ha, yerine bırakacakmış. Tamam. Bıraktım.
For the next task, I would like you to paint my wall.
Sonraki görev, benim duvarlarımı boyar mısın?
Can you do that for me?
Ben neden boyuyorum? Hizmetçi miyim ben? Arkadaşlar oyunu biz indirdik. <laughs> İşlerini biz yapıyoruz. Hangi renk olsun? Pembe olsun. Pembe olmasını istiyorum. Ama istediğim pembe bu değildi. Arkadaşlar burada farklı gözüküyor ama renk olarak çok kötü bir pembe. Üstüne bir şey yazabiliyor muyum? Bilgi camiasının <laughs> D C yazacağım. Bence güzel oldu.
Super!
Ne oldu?
You have done a great job.
Aa!
Next, could you decorate the place a little?
Arkadaşlar o neydi? Bir şey çıktı. Gördünüz mü? Tek ben mi gördüm? Dekore edeceğiz. Yatağını buraya koyalım. Tek de koyalım. Bence gayet güzel oldu. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar o ne? Bunu ben yapmıyorum bu arada. Kesinlikle ben yapmıyorum. Oha! Arkadaşlar cesedi çekiyor. İnanmıyorum. Poppy Playtime'daki kutu değil mi?
Thank you for helping out, Sam.
Bu arada o Poppy Playtime'dakine benziyordu.
If you like, you can print out your work. Or just press next to continue.
Yanlış mıyım? Bu arada arkadaşlar bir şey söylemem gerek. Daha yeni iki dakikalığına mutfağa gittim ve "Where are you" dedi. Geri döndüğümde de tekrar geldiğinde sevindim dedi. Yani kameramdan gördüğünü düşünüyorum çünkü burada olup olmadığını nereden